Peygamberimizin gizlenen bir mucizesi ay ve güneş tutulmaları. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah'ın lütfettiği bir mucizesi de bin dokuz yüz seksen bir ve bin dokuz yüz seksen ikide olacak ay ve güneş tutulmalarını haber vermiş olmasıdır. Düşünün, bundan bin dört yüz yıl önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında ay ve güneş tutulmaları olacak demiş ve bu gerçekleşmiştir. Ne var ki bu mucizeyi pek çok İslami yayında bulamazsınız. Hatta bazıları özenle gizler. Oysa Peygamberimizin mucizeleri derin imana, Resulullah'a daha sadakatle bağlanmaya vesile olacak bir nimettir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam için iki alamet vardır ki bunun birincisi Ramazan'ın birinci gecesi ayın, ikincisi de ortasında güneşin tutulmasıdır. Bu rivayetlerde dikkati çeken en önemli nokta Ramazan ayının ortasında hem güneş tutulmasının hem de bir ay içinde ayın ve güneşin iki kere tutulmasının imkansız olduğunu fark edilmesidir. Buna göre bir. Ramazan ayında ay ve güneş tutulmaları olacaktır. iki. Bu tutulmalar ortalı yani on dört on beş gün arayla olacaktır. üç. Bu tutulmalar iki kere tekrarlanacaktır. Bu tespitlere uygun olarak bin dokuz yüz seksen bir yılında Hicri bin dört yüz birde Ramazan ayının on beşinci günü ay, yirmi dokuzuncu günü de güneş tutulmuştur. Yine ikinci olarak bin dokuz yüz seksen iki yılında Hicri bin dört yüz ikide Ramazan ayının on dördüncü günü ay, yirmi sekizinci günü de güneş tutulmuştur. Bu harika bir olaydır. Peygamberimizin mucizesi aradan geçen yüzyıllar sonra gerçekleşmiştir.